Alo?
Nalan Sezgin'le mi görüşüyorum?
Evet benim.
Ben sizden bir mektup aldım.
Evet.
Bunu söylemek için erken belki ama kızım olabilirsiniz. Alo, orada mısınız?
Evet buradayım.
Buluşabilir miyiz?
Tabii buluşalım.
Yarın olur mu?
Olur.
Peki sabah müsait misin?
Akşamüstü olsun. Sabah dersim var.
Akşamüstü. Yarın sabah yer için konuşuruz, tamam mı?
Hı hı. Tamam. İnanamıyorum. Az sonra belki de babamla tanışacağım.
Sen yine de dikkatli ol, tamam mı?
Niye?
Kızım, adamın iyi niyetli biri olup olmadığını nereden biliyoruz ki?
Tedbirli olmakta fayda var.
Evet.
Amma da kötü kalplisiniz ya.
Biz de seninle gelelim mi?
Hayır, yalnız gitsem daha iyi. Boşuna telaşlanmayın. Adamın fırsatçı olduğunu düşünüyorsunuz galiba.
Olabilir de olmayabilir de. Şimdi günahını almayalım adamın.
Hı hı.
Eğer öyleyse benden korksun zaten.
Ha, hoş geldin.
Merhaba.
Geç otur.
Emin Sezgin.
Evet.
Ben Nalan.
Otur. Nalan'cığım, doğrusu mektubun beni o kadar heyecanlandırdı ki anlatamam. Gerçi fazla detay yoktu ama. Ne olsa insan heyecanlı.
Ben de sizi görünce çok heyecanlandım.
Çıkar şapkanı.
Ben ya.
Ama sen böyle ilk denemede pes edersen bulamazsın tabii.
Hem ben bu adamı beğenmemiştim zaten. Yani göbekli falan ne öyle?
Hem üstünden taklit markalar sarkıyor. Görgüsüzün biri belli.
Öyle bir baban olsun ister miydin?
Ne diyorsunuz siz ya?
Biz sana daha iyi bir baba bulacağız, merak etme. Yakışıklı, zeki, şefkatli.
Siz dalga geçin bakalım.
Hadi kalkın gidelim buradan.
Hadi.
Mektubu okudum. Küçük kızımdan geliyor. Sonunda babasını merak etmiş.
Cevap yazacak mısın?
Hayır, beni burada görmesini istemiyorum. Uzaklarda olduğumu düşünmesi daha iyi.
Ya izini sürmeye devam ederse? Ya buraya kadar ulaşırsa?
Sanmıyorum. Nasıl ulaşabilir ki? Zor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.